Kanka çok sevdim ya. Geçen yayında gezdik ya. Hep hattan bak, new'den bakma abi. Okey tamamdır Enes'cim. Durumuna baktık. Hardıncan parlak diyor. Koy, topu oraya koy.
Vermem. Niye?
Dur şu kameramın yerini de değiştireyim de sonra. Abi kamera orada kaldı abi demeyin. Bizimkiler de öyle yapıyor ya. Abi kamera kaldı orada. Böyle canından can gidiyor adam. Bir dur lan 3 saniyede değiştiririm lan. Geriye alırız ya en kötü. Kendini niye yoruyorsun, anladın mı yani? Oğlum topu oraya koy. Çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Bunu bir story'e atılır bu story'e. Değil mi? Bir şov yaptık baba be. Abi niye iki kaşar kamera açmış? Ya
150 kiloluk adam.
Allah'ım yarabbim. Kemal'in yayın açmayacağı Ruhun aklına gelince olur gibi.
150 kiloluk adam. Pazar filesi.
Aga be. Harbi öyle mi oluyor lan? Az çok gülüyorum ben sana. Keşke yakışıklı olsaydın mı? İş güzelliğimi görenler çoktan kaptı bile yavrum. <laughs> Aga be.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel küçük çiftlemek için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kimyasal.
Ya oğlum şu adamla niye uğraşıyorsunuz şu adamla şöyle ya?
Biliyor muydunuz? Big Boss Life e-spor takımı Macau'nun moda olması, Big Boss Life Kıbrıs, Cem ve Kuzi'nin Erik Dalı'na alınması, YTRP yayınları Jurox'un 20K'nın zengin, Blind ID yayınları House of Gamers, Cari'nin ses kayıtları, Donate okuma yayınları, GameX'e gitme, Eray'ın her yıl 17 yaşında olması, Emre Yörük <laughs> ayak, Erik Dalı yasaklayan <laughs> Next arşivi. Kemal ve Erik Dalı <clears throat> ekibi aslında sosyalizm ve kapitalizm arasındaki savaşı temsil ediyor. <laughs> Kapitalizmi temsil ediyor ve sosyalizmi temsil eden Erik Dalı'nı sömürerek aslında kapitalizmin ne kadar doyumsuz olduğunu gösteriyor.
Yok daha oha.
Emre her şey açığa çıktı. İnsanlığa verdiğimiz mesaj.
Öğrendiler.
<laughs> Pasaportun hazır mı Emre?
Kaçalım oğlum.
Bu ülkedeki görevimiz bitti. <laughs> Ich bin de <laughs> şey gidiyormuşuz değil mi Almanya? Aslında hepimiz 40'ar yaşındaymışız falan böyle. <laughs> Lan dur şimdi vallahi habere habere çıkarız buradan. <laughs> Old new tarzında. Ay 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 ay. Kemal izleyenler yayında meze olmamak için deli tatlı. Niye lan? Ne zaman öyle? Siz de meze etmiyorum bayağıdır lan. Yapmıyorum oğlum, siz bak öyle bir 2-3 üzülen falan oldu, sonra bak bıraktım yani o şeyi. Ediyor mu? <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Selamlar.
Adam geldi, adam adam.
Big Boss sözü üstüne söz söylenmez. Chat 24 saat yayın yap. Dododot 24 saat emredersiniz efendim. <laughs> Yalnız şu da unutulmasın. Bu adama da Big Boss diyen adam da bu gücü veren de bu chat'tir ha. Bu da her zaman zihnimizin bir köşesinde chat, siz merak etmeyin.
Biz sadece taktığınız o kalıpların yerleştirdiğiniz yerleri savunmakla meşgulüz. Ben ne diyorum oğlum bugün? Lan oğlum bugün var ya.
Sen bugün var ya silahlı gelmişsin, dolu gelmişsin kardeşim.
Harbiden ha. Harbiden bak, eleştirmeden yargılamadan önce bir daha düşün derim. Kendine kalp. İzleyicisi yükselişte, yayın ve chat kalitesi düşmekte olan yayıncıdır. Ünlü olmanın verdiği rahatlıkla eskisi gibi olmayan bozmuş yayıncıdır. Chat'i de bir o kadar cringe ve sinir bozucudur. <laughs> Ya bizim chat insanı var ya delirtir yemin ediyorum. <laughs> Kimsenin ne kadar umrunda değil. Aynen kardeşim, gözlük. <laughs> Olsun olsun. O da lazım arkadaşlar, o da lazım. Zaten yani %100 olarak sevilsem böyle o işte bir sıkıntı olurdu, anladın mı? Orada bir sıkıntı olabilirdi. Kimilerine hitap etmemek lazım ki dışarıdan da böyle yorumları görelim. Kendi hayatımızda böyle o yükselişe sadece odaklanmayalım da yükselişi yapmak için eksik olan taraflarımızı bu adamlar sayesinde tamamlayalım. Yarın bir gün onlar da izler zaten. Sağ olsunlar. Normal zamanda yayın açmak, Cyber yayındayken yayın açmak. <laughs> Ya vallahi böyle bir şeyim yok oğlum. Vallahi böyle bir şeyim yok ya. Allah'ın kurduğu dünyada Allah'ı sevmeyen var abi. Tövbe tövbe oğlum Oğuzhan ne demek? Lan şimdi yanlış anlayacak millet. Tamam bir yerden yakalamaya çalıştın da hani. Şimdi bağdaştırdığın şeyle biraz şey olabilir, anladın mı? Abi sen zayıfladın. Bakalım bro.
Tartın mı var lan?
Hem de bak nerede, hemen şurada bak. 97.7.
Kaçtın kaç olman lazım.
Kanka 104'tüm 2 ay önce falan. Yani 100'leri geçtim dedim ya. 110'a falan hiç gelmedim.
Şimdi 100'ün altına inmişsin gene.
104 falandım. 100'ün altına geri indim. Aynen geçen ayların böyle 1,5 ay önce falan 102'lere indim. Şimdi 97.8, 98. O gün çok yersem 99. Anla bir tuvalete gidip geldiğimde 87 oluyorum bu arada.
Tekrar <laughs> 87 mi?
<laughs> Aylık çünkü aklıma geldikçe gidiyorum da ben. Yenge oğlum yo, işin doğrusu ne biliyorsunuz mu? Yemek söylemeyi unutuyorum. <laughs> Özge de yok ki artık. Özge de taşındı ya şimdi. Güzel oldu. <laughs> Şimdi buradan da yeni Reddit şeyleri geliyor değil mi? <laughs> Kemal senin boyun kaçtı? 1.97 falan. 97, 90.
Az siktir git.
<laughs>
1.97 mi?
1.83, 1.83. 84 de diyorlar ama bence 83. <laughs> O bir saniye, o bir saç farkından falan olabilir yani o. Ben çünkü şeye ölçtürmüş, doktora ölçtürdüm. O 83 demişti.
Doktor 83 dediyse 83.
Aynen. Ama spora gittiğimde 84 dedi mesela. Spor hocası ölçerken falan. <clears throat> Gigabyte Çağrı'ya laptop vermiş, sana vermemiş. Gigabyte'a yok oğlum, Gigabyte laptopu geçen ay getirdi. Ben zaman bulup gidemedim ofise almak için. Ya da adamı davet etmek için. Yoksa ne zamandır bekliyor yemin ediyorum. Kojiro'da şey yapacağız. <laughs> Vallahi bir <laughs> ayarlayacağız bir adamların ofisine yani lan.
Ayarlayacağız.
<clears throat> Ayarlayacağız, ayarlayacağız, ayarlayacağız. 1.80 lan sen 83 yoksun, 1.50 falan mısın? Ya aman şu bilgisayar başında herkes böyle diyor. Gerçekte görünce abi sen ne kadar sıkmışsın ya. Böyle yapıyorsunuz hepiniz gerçekte. Abi bu neymiş ya falan yapıyorsunuz böyle. Allah Allah. Değilim oğlum, değil. Aa sonra Emre. Emre senin boy kaç?
1.83.
Yan yana geldiğimizde nasılız?
Aynı. Hatta ben yanlara doğru basık olduğum için ekvatordan biraz daha şey duruyorum. Tıfıl duruyorum yanında.
Harbi lan öyle bir şey oluyor ya. Harbi aynı boydayız ama sen böyle daha kısa gibi duruyorsun.
Algı işte.
Harbiden ha.